Savaş, Rusya'nın her köşesine yayıldı. Dün, Putin'e yapılan halka açık bir uyarıdan sonra Ukrayna'nın büyük bir İHA saldırısı Moskova, Kırım ve Sibirya'ya ulaşıp Rusya'nın içlerini vurdu. 130'dan fazla Ukrayna insansız hava aracı Rus hava sahasına girdi ve Moskova gibi şehirlere 5 saatten fazla uyku yüzü göstermedi. Yıkım sistemliydi. Ukrayna'nın petrol rafinerileri, yakıt depoları, askeri üsleri ve diğer hedefleri vuruldu. Bu saldırılar Putin için Rusya'nın zayıflığından fazlasını gösterdi. Rusya, tasarruf amacıyla kritik askeri tesisleri artık hava savunma sistemleri yerine askerler ve silahlarla koruyor. Bu, Putin'in nakit para tasarrufu yapmak için o kadar çaresiz olduğunu kanıtlıyor ki, tüm endüstriyel altyapısını bilerek riske atıyor ve Ukrayna'da bundan tam anlamıyla faydalanıyor. Başkan Zelenski'nin Ukraynalılar için yayımladığı mesajla her şey başladı. Ama dikkatlice dinlerseniz doğrudan Putin'e yönelik bir uyarı var. Bir bakın.
Herhangi bir senaryo için Ukrayna'nın her zaman bir cevabı vardır.
Ukrayna'nın her zaman yeterli uzun menzilli yeteneklere sahip olması gerekir ve olacaktır. Hem şimdi savaş zamanında hem de sonrasında bundan daha az olmayacak şekilde. Geleceğimiz, çocuklarımız için güvenliğin bir parçası olarak
Bağımsızlığın bir göstergesidir ve garanti altına almanın en büyük bileşeni olacaktır.
Uzun menzilli yetenek bağımsızlığın bir unsurudur ve barışı sağlamak için en büyük unsur olacaktır. Küresel yaptırımlar ve hassasiyetimiz savaşı Ukrayna için adil şekilde bitirmek üzere eş zamanlı ilerliyor. Tüm derin saldırı hedefleri uzun menzilli kapasitemizin genişletilmesi de dahil olmak üzere yıl sonuna kadar tamamen belirlenmiş olmalıdır.
Uzun menzilli muharebe alanımızın genişletilmesi.
Uyarıdan birkaç saat sonra Ukrayna İHA'ları havalandı, Rus medyası ve kanalları halka İHA uyarısı yaptı. Saldırıların ilk rotası şu anda ekranda. 130'dan fazla İHA Rusya'ya girdi. Bazıları Moskova, Kırım ve Sibirya'ya yöneldi. Rus havaalanları kapatıldı, Rus rafinerileri teknik olarak kapatılmak zorunda kaldı ve Rus şehirleri uyuyamadı. Şimdi tabii ki Rus yetkililere göre tüm İHA'lar düşürüldü. Ama artık bildiğiniz gibi Ukrayna İHA enkazı, yani bu tehlikeli bir şey. Şimdi bu enkazın yarattığı hasara bakalım. Strapol Kimya Fabrikası'yla başlayalım. Bu Rus ordusu için önemli bir tesis ve tam da bu yüzden Ukrayna İHA'ları onları ziyaret etti. Şimdi saldırı görüntüleri elimizde ve anlatacak olan ben değilim, saldırıyı tamamen gören Rus vatandaşları olacak. Bakın.
Sessiz, sessiz. Evet, kamerayı çevirmek daha iyi. Böylece düşürülürse görünür. Ah, uçuyorlar. Kamera kesinlikle berbat.
Neden? Alde, kabuğum mu? Lanet olsun, şu dumana bak, vurdular.
Ateş ediyorlar.
Su sıkıyorlar.
Bak, fabrikaya ateş ediyorlar.
Bu petrokimya tesisi Ukrayna sınırından yaklaşık 700 kilometre uzakta. En kötüsü de bu tesis Lukoil grubuna ait, yani Başkan Trump'ın az önce yaptırım uyguladığı aynı şirkete. Bu yaptırımlar Lukoil yönetimini yurt dışındaki varlıklarını satmaya zorluyor. Ve şimdi de Ukrayna yaptırımları şirketin Rusya içinde faaliyet göstermesini imkansız hale getiriyor. Bu adamlara üzülmeye başlıyorum. Bölgedeki sakinlere göre birden fazla patlama oldu ve bunu sonrasında büyük bir yangın gösteren görüntülerden de doğrulayabiliyoruz. Burası önemli bir tesisti. Polietilen ve polipropilenin başlıca üreticisiydi. Ben Walter White gibi bir kimya girişimcisi değilim. Bu isimleri sizinle paylaşmamın sebebi bunun Rus ordusu için önemli bir kimyasal ya da bileşen olması. Ucuz, basit plastik gibi her şeyde kullanılır. Hava koşullarına ve kimyasallara dayanıklıdır. Ve bu yüzden Rus ordusu bunu balistik zırh, kask, halat, yakıt torbası, kamuflaj ağı, boru ve ambalaj üretiminde kullanıyor. Bazı şeyleri unutsam da rahatça söyleyebilirim ki her yerde var. Bu da Rus ordusunun buna çok ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Ukrayna'nın bu tesisi hedef almasının nedeni de buymuş. Artık kesin biliyoruz. Hasar olduğunu görüntülerden görebiliyoruz. Ancak boyutunu tam bilmiyoruz. Bunu belirtmek önemli. Dronlar füzeler kadar etkili değil. Yani önümüzdeki günlerde hasarın ne kadar büyük olduğunu öğreneceğiz ve bunun cephe hattındaki Rus askerleri üzerindeki etkisini anlayacağız. Rus ordusundan söz etmişken Kırım'a geçelim. Ukrayna burada sadece petrol rafinerisi ve kimya tesislerini değil, Rus askeri üslerini de hedef alıyor. Kırım'da Ukrayna güçleri 20 milyon dolar değerindeki Panzer II hava savunma sistemini imha etti. Bunun üzerine aynı gece Rusya iki başka radar istasyonunu da kaybetti. Bu, gelecekte Ukrayna İHA'larının istedikleri gibi gelip gitmesini kolaylaştıracak. Bunun üzerine Ukrayna kuvvetleri Cimarpol'daki yerel bir termik santrali de vurdu. Virdix köyündeki Atan petrol deposunda yine yangın çıktı. Eminim bazıları bu ismi hatırlıyor. Bunun nedeni Ukrayna'nın bu depoyu daha önce 17 Ekim'de vurmuş olması, yani yaklaşık 2 hafta önce ve o yangın o kadar büyüktü ki uzaydan bile görebiliyordunuz. Rus kuvvetleri yangını söndürürken Ukrayna tesisi tekrar vurup yangını yeniden başlattı. Rus kuvvetleri için önümüzdeki haftalar uzun olacak diyebilirim. Şimdi odağımızı Rusya'ya çevirelim. Çünkü orada da çok fazla hareketlilik vardı. Rusya'nın Ulansk Oblast'ındaki bir petrol rafinerisinde 5 patlama yaşandı. Vali, Rus hava savunmasının tüm hedefleri düşürdüğünü belirtti. Onun için ne yazık ki hasar videoya kaydedilmişken bir yalanla kurtulmak zor.
Bir bakın. Şimdi bunun üzerine Rus askerleri ile Ukrayna dronları arasında gerçekleşen bu çatışmada ilginç bir şey öğrendik. Ekrandaki klibe dikkatlice bakın. Rus hava savunmasının drone'u vurma çabasını izleyin. Bunlar hava savunma füzesi değil. Görünüşe göre Rusya bu dronları düşürmek için anti-drone makineli tüfekler kullanıyor. Buna iki şekilde bakabiliriz. Birincisi, tabii ki Rusya matematiği çözmüş. Milyonlarca dolarlık füzeleri çok daha ucuz dronları vurmak için kullanmak istemiyorlar. Öte yandan Rusya'nın parası gerçekten tükeniyor. Yani Rus altyapısını koruyan makineli tüfekli askerlerimiz var. Dürüst olmak gerekirse ilk sebebin daha olası olduğunu düşünüyorum. Ancak ikinci gerekçe de mantıklı. Çünkü bunu Kremlin'in dışında yeni gördük. Birkaç gün önce Ukrayna dronları Moskova'ya geldiğinde Vladimir Putin panikleyerek Kremlin'i koruyan askerler ve makineli tüfekli kamyonlar yerleştirdi. Sanırım bu sadece Vladimir Putin'in paranoyası değil, bu tüm ülkede görebileceğimiz bir Rus stratejisi. Altyapıyı korumak için askerler ve makineli tüfekler kullanılıyor. Bu strateji maliyet açısından etkili, ancak bazen askerler dronları kaçırınca dronlar hedeflerine ulaşıyor ve hasar milyonlarca, belki de onlarca milyon dolar değerinde olabilir. Devam edelim. Ayrıca başka bir Rus rafinerisi daha vuruldu. Bu sefer Rusya Cumhuriyeti'nde Murray'de. Bu Murray petrol rafinerisiydi. Oldukça benzersiz bir isimlendirme. Yıllık 16 milyon ton rafinaj kapasitesine sahip ve bu Rusya'nın toplam kapasitesinin yaklaşık %yarısına denk geliyor. Bu saldırıda en şaşırtıcı olan rafinerinin cephe hattından yaklaşık 1000 kilometre 600 mil uzakta olmasıydı. Bu dronlar Rusya'nın derinliklerine kadar giriyor. Bu, Putin'in yeni stratejisinin dronlara serbest hareket imkanı tanıdığını gösteriyor. Gökyüzünde yüksekteyken alçalmaya çalıştıklarında Rus askerleri onları düşürmeye çalışıyor. Iskaladıklarında Rus rafinerileri patlıyor. Ukrayna atasözüne göre bir rafineri bir gün Putin'i uzak tutar. Şimdi burada General Ben Hodges bu rafineri saldırılarının Rus cephe hatları ve Rus bütçesi üzerindeki etkilerini açıklıyor. Gelecek yıl. Dinleyin.
Öte yandan Ukraynalıların elbette Rusya'yı geri püskürtecek gücü tek başlarına yok. Ama bence çok akıllıca yaptıkları şey Rusya'nın petrol ve gaz altyapısını, özellikle de petrol ihraç etme kapasitesini yok etmeye odaklanmaları oldu. Bu olmadan Rusya'nın gelecek yıl savaşı sürdürmesi mümkün görünmüyor. Bedelini ödeyen de bu. Ve bence onların ekonomisi zaten sallantıda. Ve eğer Ukrayna bunlara vurmaya devam edebilirse Rus arabalarına benzin üreten rafineriler umurumda değil, mutsuz olmalarına seviniyorum. Ama savaş için gerçekten önemli olan şey onların petrol ihraç etme yeteneklerini yok etmek. Ve Batı'da bizler de gölge filo gemilerinin faaliyetlerini bozma konusunda ciddileşsek harika olurdu. Özellikle Baltık Denizi'nden çıkan Hindistan, Çin ve Türkiye'ye petrol taşıyan gemiler.
Nedenini açıklamak istiyorum. General Hodges gelecek yıl dedi. Muhtemelen biliyorsunuzdur, Rus ordusu alkolik bir baba gibi. Rus ekonomisinden kaynakları içmeyi bırakmayacak ta ki gerçekten buna zorlanana kadar. Ukraynalıların Ağustos başından beri yaptığı saldırıların etkisi görülüyor ve Rus ekonomisi bunu hissediyor. Uzun kuyruklar, artan petrol fiyatları ve Putin'in saldırıları durdurmak için paniklediğini görüyoruz. Rus ordusu cephede bu etkinin henüz farkında değil. Çünkü Rusya'nın dizeli olduğu sürece ordu buna ilk erişen oluyor. Rusya dizeli tamamen bitirmedikçe cephede büyük bir değişiklik olmayacak. Cephelerde araçların yakıtsız kalıp durduğunu görmeyeceğiz. Ama bu saldırılar devam ederse ve bu kıtlığın etkisi tüm Rus sistemine yayılırsa bu durum bir noktada Rus ordusuna da ulaşacaktır. Muhtemelen bu gelecek yıl olacak. Ancak bu saldırıların Rusya üzerinde etkisi var. Çünkü ekonomilerin zorlandığını gördük. Merkez Bankası'nın enflasyonun nasıl tavan yaptığından bahsettiğini gördük. İnsanlar benzinsiz kalıyor, benzin istasyonlarında yakıt tükeniyor ve bunlar hala Putin'in savaşı ne kadar sürdürebileceğine etki ediyor. Bu kesinlikle iyi bir şey. Ukrayna rafinerilere saldırmaya devam ederse etkisi yakında cephede görülecek. Ayrıca Ukrayna'nın saldırıları sadece Rusya'nın iç hatlarının gerisinde gerçekleşmiyor. Aynı şey cephe hattında da oluyor. Ukrayna kuvvetleri Rus ilerleyişini durdurmak için insansız hava araçları kullanıyor. Bu sadece bir örnek. Şu an izlediğiniz görüntü Rusya tarafından yayınlandı. Görüntüde Rusya'nın Mironhar şehrine giren askerlerini gösterdiğini görebilirsiniz. Bu, Ukrayna kuvvetleri tarafından da doğrulandı. Ancak ardından bu doğrulamayı hızla geri çektiler. Bunun nedeni Rusya'nın videosundan birkaç saat sonra Ukrayna kuvvetlerinin aynı Rus grubuyla ilgilendiklerini gösteren videolar yayınlamasıydı. Bir bakın.
Şimdi o videonun ne kadarını görebildiniz bilmiyorum. Çünkü editörler bazen YouTube yüzünden bazı şeyleri bulanıklaştırmak zorunda kalıyor. Bu sorun çok yaygın. Cephe hattı görüntülerinde sıkça karşılaşıyoruz. YouTube bu videoları reklam veren dostu bulmuyor. Askerler yaralandığında Rus veya Ukraynalı olması fark etmiyor. Bu yüzden videolarımızı kısıtlayıp bazen para kazanmayı kaldırıyorlar. Bu nedenle bugün temel bilgiler içerideni başlatıyoruz. Bu, savaşı daha derin ve sansürsüz ele almak için kurduğumuz kendi platformumuz. İçeride bazı videolarımızın uzun versiyonları ve YouTube'dakilerin ötesinde özgün belgeseller bulabilirsiniz. En iyi yanı Çakfar gibi eski Deniz Kuvvetleri Komandosu ve deneyimli gazilerimizin olması. Savaş alanı görüntülerini analiz ediyorlar, örneğin Ukrayna'daki gibi. Bu benim için bile son derece eğitici bir şey ve umarım sizin için de öyledir. Eğer ilgileniyorsanız açıklamadaki linkten veya QR kodundan hemen kaydolabilirsiniz. Kaydolduğunuzda harika içeriklere erişebilirsiniz. Üstelik bununla birlikte kanala ve buradaki içeriklerimize de destek olmuş olacaksınız.